Tatlının hamuru için 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu ilave ettikten sonra malzemeleri karıştıralım. Unu ilave etmeye geçiyorum. Hamuru toparlamaya geçelim. Baklava hamurunu hazırlarken sert olmamasına dikkat edelim. Hamuru toparladım. Toplamda 3 su bardağı un kullandım. Hamuru 5 dakika dinlenmeye bırakalım. Hamur dinlenirken şerbetini hazırlayalım. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ilave ettim. Ocağa koyup şerbeti kaynamaya bırakalım. Dinlenen hamuru tezgaha alıyorum. Tekrar yoğurup toparlıyorum. Toplamda eşit şekilde 24 tane küçük küçük bezeler hazırlayacağım. 24 tane bezeyi hazırladıktan sonra kenara alıyorum. Tatlıyı 100 gram mısır nişastasıyla açacağım. Nişastayı kenara alıyorum. İlk bezeye mısır nişastasını serptikten sonra merdaneyle açmaya başlayalım. Bir çay tabağı büyüklüğü kadar olursa yeterli olacak. Bütün hamurları aynı şekilde açıp büyütelim. 24 tane bezeyi bu şekilde açtıktan sonra üst üste koyalım. İlk öncelikle en alttaki bezeyi bir miktar daha büyük açtım. Nişastadan bir miktar serpiyorum ve tekrar bir katı koyuyorum. Tekrar bir tane üzerine koyuyorum. Bu şekilde açmış olduğumuz bütün hamurları üst üste koyalım. Her defasında arasına nişasta serpmeyi unutmayalım. Ve son açmış olduğum hamuru da üzerine kapatıyorum. Aynı şekilde en alttakini en üstteki hamuru bir miktar daha büyük açtım arkadaşlar. Bunun sebebi de biraz sonra açtığımız zaman her yerin eşit şekilde olmasını sağlamak için. Gördüğünüz gibi 24 katı da üst üste koyduk. Hazırlamış olduğumuz hamurları merdaneyle yavaş yavaş açmaya başlayalım. İlk öncelikle çok az baskı uyguluyorum. Sadece tek seferde merdaneyle açacağınız çok pratik bir tatlı tarifi. Bir miktar büyüttükten sonra merdaneyle açmaya başlıyorum. Bu tatlının şeklini çaydanlık kapağıyla yapacağım. Şimdi tatlımızı kesip şeklini verelim.
Bu şekilde kestik. Gördüğünüz gibi 24 kattan oluşuyor ama incecik oldu. Kalan parçaları toparlayalım. Tabii ki bunları ziyan etmeyeceğiz. Bunları kenara alıyorum ve tatlının içerisine tekrar koyacağım. Tatlımız için fıstık kullanacağım. 100 gram toz fıstık, 100 gram da tane fıstık kullanacağım. Kesmiş olduğum parçaları saydım. Toplamda 12 tane, sadece 6 tanesini kullanacağız. 6 tanesini de üzerine kapatacağız arkadaşlar. İlk öncelikle artan hamurlardan iç kısmına dizelim. Hem daha güzel kat kat olur hem de ziyan etmemiş oluruz. İç kısımda görünmeyecek şekilde koyalım. İlk öncelikle toz fıstık serpiyorum. Şimdi de içerisine tane fıstıktan bol bir şekilde koyalım. Tatlıyı bu şekilde hazırladıktan sonra içerisine bir miktar tereyağı dökeceğim. Toplamda 50 gram eritmiş olduğum tereyağından içerisine bir miktar döküyorum. Kalan tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Bunu daha sonra kullanacağım. Şimdi diğer katlarını üzerine kapatalım. Tatlıyı tepsiye aldıktan sonra kalan yağı da üzerine bol bir şekilde döküyorum. Tatlıyı 180 derece fırında kızarana kadar pişirelim. Tatlı fırından çıktı. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk. Şerbeti tatlının üzerine gezdirelim. Şerbetini ilave ettikten sonra 2 saat dinlenmeye bırakalım. Tatlı şerbetini çekti. Servise hazırlıyorum. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tatlımız kat kat oldu. Bu tarifi mutlaka evinizde denemelisiniz. Sizler videomun son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.